Herkese merhaba. Sınav süreci ve sonucu ile ilgili attığım videoya çok güzel yorumlar geldi. Öncelikle yorum yapan ve beğenen herkese çok teşekkür ederim. Ee, hem yorumlarda hem de Instagram üzerinde bazı sorular geldi öğretmen arkadaşlarımdan. Öğretmen adayını kabul etmiyoruz. Ee, bu sorularda daha ayrıntılı bir şekilde çalışma program ve derslerde kullandığım kaynaklar soruldu. O yüzden böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Umarım beğenirsiniz. K P S S'de öğretmenler üç tane sınava giriyorlar. Eğitim bilimleri, genel yetenek, genel kültür ve alan sınavı var. Bu üç sınavı tek videoda anlatırsam biraz uzun olacağını düşündüğüm için ayrı ayrı videolar hazırlamaya karar verdim. Şimdi ben çalışmaya başladığımda internette bu tarz videoları çok aradım. Çünkü aklımda bazı sorular vardı ve kafam çok karışıktı. Hiç bilmediğiniz bir sınava hazırlanırken o sınavla ilgili bilgi edinmek istiyorsunuz ve bir kaygı düzeyiniz oluyor. Bilmediğiniz bir sınava çalışırken ister istemez bir strese, kaygıya sahip oluyorsunuz. Hem de yani K P S S nasıl bir sınav, neye dikkat etmek gerekir, nasıl çalışılır, çalışmadan derece yapılır mı, kısa yoldan nasıl kazanırım, uyurken mesela ders videosu dinlesem aklımda kalır mı? Bunları şaka yapmıyorum. Ciddi ciddi arattığım oldu. Eminim ki aramızda yine aratanlar vardır. Ee, izlediğim birkaç video ve okuduğum birkaç internet sitesi sayesinde birazcık e, çalışmaya başladım. Kendi stilimi, çalışma yöntemimi keşfedince de programımda da ilerlemeye başlayınca e, aslında daha iyi oldu diyebilirim. Ama sınava hazırlananlar için çok önemli bir nokta var. İnanmak. Eğer inanmadan, başaracağınıza inanmadan çalışmaya başlarsanız muhtemelen iki ay sonra çalışmayı bırakacaksınız. Veya biraz inanırsınız fakat sürekli kaybetme korkusuyla sınava hazırlanırsınız. Yine başarılı olamayabilirsiniz. Bu sınavda veya herhangi bir sınavda fark etmez bu. Bir sınava hazırlanırken ilk önce kendimize inanmalı, güvenmeli ve hak ettiğimizi düşünecek kadar çok çalışmamız gerekiyor. Öğretmenlik için girenler üç ayrı sınava girecekler. Benim yaptığım gibi günleri üçe bölerek çalışabilirler. Ben ne yapıyordum? Sabah kalkıyordum sekizde, öğleyin on iki bire kadar alan bilgisi çalışıyordum. Biraz mola verdikten sonra akşam beşe altıya kadar genel kültür veya genel yetenek derslerinden birini çalışıyordum. Akşam e, yatana kadar da altı yediden uykum gelene kadar diyeyim e, eğitim bilimleri derslerine çalışıyordum. Yani günümü üçe bölerek üç ayrı sınavdan birer ders seçerek çalışıyordum. Böyle baktığımız zaman da sabah sekizde oturup akşam dokuz civarı ben ders çalışmayı bırakıyordum. Ee, on iki saat gibi geliyor ama aslında arada verdiğim molaların vakitleri çok değişiyordu. Çünkü yani sabah on ikiye kadar çalış, bir saat mola ver, bir de dersin başına otur. İşte bir de otur, dörde kadar çalış, bir saat mola ver, beşe, beşte tekrar otur. Yani bu birazcık e, robotlaşmak gibi oluyordu. Böyle çalışmıyordum çünkü bazen bir saat mola yetmiyordu, iki saat mola veriyordum. Bunu tavsiye etmiyorum. Böyle saatlere kendinizi bağlayarak çalışmanızı hiç tavsiye etmiyorum. Böyle çalışmak pek faydalı gelmedi bana. O yüzden de molalarımı kendim zihnim o dersin şokunu atlatana kadar dinlendiriyordum. Daha sonra diğer derse başlıyordum. Yani program yapacaklar için tavsiyem günü üçe bölün ve en çok zorlandığınız dersi sabah kalktığınızda çalışın. Benim programımda sabahları alan bilgisi vardı. Yani haftanın yedi günü ilk dersim alan bilgisiydi. İkinci dersim öğle vakitlerinde çalıştığım dersimi haftada üç veya dört gün tarih, geriye kalan iki veya üç günde coğrafya çalışıyordum. Sadece bir gün vatandaşlık çalışarak ilerledim. Çünkü vatandaşlık bana çok zor ve karmaşık gelmişti en başta ve ezberi çok olduğu için de çok fazla unutuyordum. O yüzden haftada bir gün yavaş yavaş ezber yapa yapa ilerlemeyi tercih ettim vatandaşlıkta. E, geriye kalan son dersi de akşam saatlerinde eğitim bilimlerinde seçiyordum. Eğitim bilimlerinde e, özellikle bir sıra ile dersleri çalışmanız gerekiyor. Yani haftada iki dersi aynı anda çalışmak yerine dersleri bir sıraya koyup çalışmak gerekiyor ki bu ders sırası çok önemli. Eğitim bilimleri birazcık birikimli ilerleyen bir e, alan. O yüzden belli bir sırayı takip ederek çalışmak iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, bununla ilgili de zaten bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bazı arkadaşlar sormuşlar, hocam üniversitedeyiz, başlayalım mı çalışmaya diye. Yani hazır üniversite sınavı gibi bir tempodan çıkmış, üniversiteye yerleşmişken birinci sınıftan itibaren belli bir tempoda çalışmak en iyisi. Özellikle öğretmenlik için hazırlananların alan bilgisi ve matematiğe çok fazla çalışmaları lazım. Tabii matematiği iyi olanlar zayıf oldukları derse çalışsınlar ama alan bilgisine üniversitede çalışmaya başlamak size çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun bir sınıfı yok. Birinci sınıftan itibaren başlayabilirsiniz. Bence en ideali üçüncü sınıfta başlamaktır. Sadece ilk sınava girecekler için şunu söyleyebilirim. Türkçe ve matematiği her gün çalışmaları gerekiyor. Bunun yanına genel kültür derslerinden tarih, coğrafya ve vatandaşlıktan birini haftanın günlerine bölerek çalışmalarını tavsiye ederim. Şunu söylemek lazım, sınavı çok konu çalışmak değil, asla çok konu çalışmak sınavı kazandırmaz. Sınavda farklı tarzda sorular çözmek, Ve e, deneme çözmek sınavda başarılı olmanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani sınavın şifresi çok konu çalışmak değildir. Deneme çözmek, programlı ilerlemek ve farklı sorular çözmektir. Ayrıca kaynakları üzerine çizerek çözmeyin. E, çünkü sevdiğiniz soruları ileride tekrar çözmek isteyeceksiniz. O zaman bu videonun konusu olan genel yetenek ve genel kültür derslerinden başlayalım. Ben Türkçeyi takip ederken sadece Rüştü Hoca'nın e, YouTube kanalını takip ettim. YouTube'da ve Instagram'da Rüştü Hoca ile Türkçe e, kanalı var. Burayı takip edebilirsiniz. Başka bir kaynakta kullanmadım. Sadece Rüştü Hoca'nın videolarını izledim. E, zaten Rüştü Hoca'nın mizacı gereği onun videolarını sıkılmadan tekrar tekrar izliyorsunuz ve kısa çektiği için videolarını e, tekrar izlerken hiç e, düşünmüyorsunuz bile. Videoyu açıyorsunuz, beş dakika sonra zaten bir konu bitmiş oluyor. Bu videoları belli aralıklarla izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle konuyu anlattıktan sonra çekmiş olduğu çalışma videoları var. Bu çalışma videolarını yalan söylemeyeyim en az beş kere izlemişimdir. E, kısa olduğu için, bol örnekler verdiği için konuyu tekrar ederken bu çalışma videolarını izlemeniz bile e, yeterli oluyor diyebilirim. Soru bankası ve deneme olarak da yine Rüştü Hoca'nın hazırlamış olduğu kendi kaynakları var. Bunları çözmenizi öneririm. Özellikle soru bankasında Rüştü Hoca'nın çalışma sayfaları var. Bu çalışma sayfalarında metinler üzerinden konuyu pekiştirecek etkinlikler ve uygulamalar yapıyorsunuz. Bu açıdan e, çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Paragrafta da yine Rüştü Hoca'nın paragraf kitabı var. Hatta birisi çok zor bir paragraf kitabı. E, bunları kesinlikle çözmeniz lazım. Fakat paragrafta ben elinize ne geçerse çözün diyorum. Bildiğiniz gibi Türkçe'de paragraf bölümünü çok zorluyorlar. O yüzden elinize ne geçerse çözün. Ee, burada kaynak önerim yayın evi olarak ayrı ayrı veremem. Çünkü ben ne bulduysam çözdüm paragrafta. Hatta elimdeki kaynaklar bitti. İnternetten P D F'ler indirip P D F'ler üzerinden de yine paragraf çözdüm. O yüzden ne varsa çözün. Fakat Türkçe ile ilgili şunu yapmanız çok önemli. Her sabah kalktığınız zaman en az otuz kırk paragraf sorusuyla güne başlamanız gerekiyor. Hem zihniniz tazeyken bunu yapmanız çok faydalı olacaktır. Hem de e, sınavda bildiğiniz gibi zaten e, paragraf sorularından insanlar eleniyorlar. Sınavın çoğunluğunda paragraf var. Türkçe bölümünde çoğunluk paragraf sorularından oluşuyor. E, sınava girenler bunu zaten biliyorlar. Başlangıçta çözmüş olduğunuz bu otuz kırk paragraf sorusu konularınız ilerledikçe, sınava yaklaştıkça her sabah bir Türkçe denemesiyle e, güne başlamanız gerektiğini söyleyebilirim. Yani bir zaman sonra artık güne Türkçe branş denemesiyle başlamamız gerekiyor.
Matematikte benim hocamın İlyas Güneş'in videolarını takip ettim. Şunu belirtmem gerekiyor. Coğrafya sözel bir bölümdü. Yine sözel puandan alan öğretmenlikler var. Bu öğretmenliklerde, bu alanlarda en son matematiği üniversiteye hazırlanırken görüyorlar. E zaten üniversiteye hazırlanırken görülen bir matematik yapılabilse eşit ağırlıktan başka bölümlere girilecek. Yapılamadığı için sözel bölümler okunuyor. E bu okunan sözel bölümlerde matematik yapılamadığı için sizin sözel bir bölümde ne kadar çok matematik yaparsanız rakiplerinizden o kadar iyi sıralamalara sahip olmanız söz konusu. Yani rakiplerinizin matematik çözemediği bir sınavda matematik sizin gizli silahınız olabilir.
Üç kere üç. Dört. Aferin lan.
Şimdi beş altı net nasıl yaparım diyenler var. Şimdi matematiği ön yargılı yaklaştığınız zaman hiç bir net bile yapamazsınız. Fakat biraz yapmaya çalışınca matematikte özellikle bazı kolay sorular var. Bunlar sayısal mantık soruları oluyor. Böyle grafikler, şekiller üzerinden soruluyor bu sorular. Buradan zaten üç dört tane kolay soru var. Bir de temel kavramlar konusuna çalıştığınız zaman zaten bir altı yedi tane sorunuz cepte olacak. Biraz çabalamanız gerekiyor ama yani altı yedi soru çok az bir çabayla bence matematikten çözülebilir. Ben matematikte İlyas Güneş hocanın, benim hocam YouTube videolarını izleyerek ilerledim ve bu video ders defterini o videolardan takip ederek bitirdim. Ve bunlar bittikten sonra bolca soru bankası ve deneme çözmek gerekiyor matematikten. E, Matematikten biraz fazla kaynağım vardı. E, Sebebi de rakiplerim matematik yapamıyordu. Yani en azından ben öyle düşünüyordum. Ve ben ne kadar fazla matematik yaparsam onların önüne o kadar fazla geçerim diye düşünmüştüm. E, Sonuçta on üç e, tane soru işaretleyebildim. on iki tanesi de doğru çıktı bu sorulardan. E, işe yaradı gibi gözüküyor. Çözdüğüm diğer matematik kaynaklarını gösteriyorum. Bu matematik denemesiydi. otuzu deneme. Bunu sınavın son zamanlarına doğru çözdüm. İlk çözmeye başladığım yargının bu setiydi. Şu yargının iki bin on dokuz çözümlü soru bankasının bütün dersleri için vardı bu bende. Yani matematik, tarih, coğrafya ve Türkçe bu genel kültür set halindeydi. Bunların hepsini çözdüm. Yine bu ilk başladığım kaynaklardandı. E, geometri var. E, geometriye şöyle parantez açmam gerekiyor. Ben geometri çalışırken bir ay ayırdım geometriye. Fakat sınavda geometri sorularını göremedim. Çünkü süre yetmedi. Geometri çalışanlara şöyle bir tavsiyem var. Eğer çalışmışsanız, bir emek etmişseniz geometriyle alakalı, Matematik bölümüne geçtiğinizde ilk önce geometri sorularına bakın. Eğer gözünüze kestirdiğiniz kolay bir soru var, onu hemen çözün, matematik sorularına başlayın. Çözdüğüm kaynaklardan bence en iyisi buydu. Ee, Yargı'nın bin altı yüz tane muhteşem, gerçekten muhteşem sorulardan oluşan bir soru bankası. Hepsi de çözümlü sorular olduğu için çok işe yaradı diyebilirim. Bunu bulabilirseniz mutlaka alın. Bu çok işe yaradı. Ve e, her gencin hayallerini süsleyen antrenmanlarla matematik kitabımız var. Bu birincisi değil, ikincisi. Yani birincisini çözmedim. E, ikincisi bu. Bunu aslında hiç temeli olmayanlara öneririm. Bu kitabı ben üniversite son sınıfta çözmeye başlamıştım. Bu sene de kalan kısımlarını çözdüm. Temeli bununla atabilir. Hiç temeli olmayanlar için ideal bir kitaptır. Fakat birincisini almayın. Boşuna para vermeyin. Ee, ne kastettiğimi bence biliyorsun. Geldik tarih dersine. E, tarih dersi benim en çok zorlandığım derslerden biriydi. Temelim yoktu. Bu yüzden benim gibi temeli olmayan arkadaşların öncelikle e, Ramazan Yetkin'in benim hocamdaki videolarıyla tarihe bir temel atmalarını öneririm. Yüzden fazla videosu var. Videoları biraz uzun fakat sağlam bir temel için Ramazan Yetkin'in videolarını izleyip şu video ders defterinden takip edin. Bu defter şu an perişan, o yüzden açmıyorum içini. Tarih inanılmaz kolay unutulan bir ders. Çok fazla karıştırılıyor. Bu yüzden bol bol branş denemesi çözmek gerekli. Ben ne çözdüm? Ben P E G E M otuzlu deneme, Yargı'nın yirmili denemesini, Ramazan Yetkin ve Aydın Yüce'nin denemelerini çözdüm. Bunlar yok elimde. E, çünkü bunlar şu an kız arkadaşımda. Biz e, onunla sınava beraber hazırlandığımız için kaynaklarımızı da ortak almıştık ve dönüşümlü olarak çözüyorduk. E, bana şöyle bir faydası oldu. E, beraber hazırlandığınız birisi varsa sınava siz de bunu deneyebilirsiniz. Kaynaklarınızı ortak alın ve dönüşümlü çözmeye çalışın. E, kaynakları ben sipariş ediyordum, bizim eve geliyordu. Ben onları bir an önce çözüp ona yetiştirmek istediğim için çözmediğim kaynak kalmamıştı. Hepsini çözüp ona vermiştim. O yüzden şu an tarihle ilgili çözdüğüm kaynakları gösteremiyorum size. Şimdi ilk başta Ramazan Hoca'yla güzel bir temel attıktan sonra bol bol branş denemesi, soru bankası çözmek gerekiyor. Fakat tarihi tekrar ederken özellikle farklı bir hocadan dinlemenizi öneririm. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bazı hocaların değinmediği, anlatmadığı, önemsiz gördüğü bir konuyu başka bir hoca söyleyebiliyor. Ve e, farklı hocalardan ders dinlemek bu konuda çok fayda sağlayacaktır. Ben tarihi tekrar ederken e, Saadettin Akyayla ve Aydın Yüce'nin videolarını izledim. Aydın Yüce'nin yirmi beş otuz civarı videosu vardı ve hepsi yarım saatlikti. Tamamını izlemiştim ve inanılmaz faydalı oldu diyebilirim. Hatta e, Tabi Ramazan Hoca da elbet bunlardan bahsetmiştir ama en son Aydın Yüce'yi izlediğim için sınavda Aydın Yüce'nin söylediği e, konulardan soru gelmişti, hatırlıyorum. Bir de tarih çalışırken bazen çok canım sıkılıyordu. Benim gibi canı sıkılanlar olabilir. Onlara şunu öneririm. Bir konu varsa o konuyu e, duvarlara anlatın. Gidin ailenize onlara anlatın. Bir arkadaşınızı arayın, ona anlatın. Yani bir şekilde birilerine anlatmaya çalışın. E, böyle daha eğlenceli ve biraz da akılda kalıyor olabilir. Bu anlatma olayı yüzünden bir ara bizimkiler kafayı yediğimi düşünüyorlardı. Şimdi ben genel kültür coğrafyada konu anlatımı çalışmadım, video izlemedim. Alanım coğrafya olduğu için doğrudan alan üzerinden ilerliyordum. Fakat e, genel kültür coğrafya ile alakalı soru bankası ve denemeler çözdüm. E, burada Bayram Meral'in ve Engin Eraydın'ın soru bankası ve denemelerini çözdüm. E, kitaplar yok, biliyorsunuz kimde olduğunu. Şu kitabı önerebilirim. Bu e, yedi iklimin çıkarmış olduğu e, iki bin sekiz iki bin on sekiz arası, bunun tabi günceli de vardır. Çıkmış sorulardan oluşan kitap. Bunun serisi var. Tarih, coğrafya, e, vatandaşlık. Bunların tamamını çözün. Şu çıkmış soruları kesinlikle elinizde olması lazım. Çünkü siz bu konuyla alakalı başarı kriteri belirlerken kendinize çıkmış sorular çok önemli. Eğer çıkmış soruları çözebiliyorsanız o konu tamamdır. Konulara çalışmak isteyenler için Bayram Meral, Engin Eraydın ve Mehmet Egit hocanın videoları var YouTube'da. Bunların üçünü de bence ilk videolarını biraz izleyin. Kendi tarzınıza, stilinize hangi hoca uyuyorsa ondan devam edin diyebilirim. Ben izlemediğim için bir yorum yapamıyorum hocalarla alakalı. Coğrafyayı sevmeye çalışın. Ülkemizi tanıyormuşuz niyetiyle bu derse bakın. Bu ders K P S S'de en kolay soruların geldiği, E, sevmeye başladıkça en zevkli çözülen derstir. Siz yeter ki kafanıza zorlaştırmayın. Bu arada şu kitabı söylemeyi unuttum. E, otuzlu P G M denemesidir bu. Bunun e, tarih için, vatandaşlık için olanı da var. Onları da çözdüm. Siz de çözün derim. Çok güzel denemedir. Bu da, bunu öneririm. Genel kültürün son dersi olan vatandaşlık dersine geldik. Başlangıçta çok zor geldi. Benim hocamdan Esra hocanın videolarını izleyerek başladım çalışmaya. Haftada bir gün çalışıyordum. Zor geldiği için de cuma günlerini seçmiştim. E, mübarek günün hatırına e, belki anlarım diye. Anlamakta ve ezberlemekte zorlananlar yazarak çalışabilirler. Ben yazarak çalıştım. E, fakat yazarak çalışmayı tercih etmeyenler eğer benim hocamdan Esra Hoca'yı izleyeceklerse Esra Hoca'nın video ders defteri var. Bunu alıp buradan takip edebilirler. E, vatandaşlıkta özellikle çok fazla soru bankası çözmek lazım. Ben ne çözdüm? Hoca Web'de P G M ve yargının bütün kaynaklarını kullandım. Sınava yakın tekrar yaparken tıpkı tarihte söylediğim gibi farklı bir hocanın genel tekrar videolarını izleyin.
Ben Hoca Web'den Emrah Vahap hocanın videolarını izledim. Genel tekrarda hem kısa oluyor hem de önemli noktaları vurguladıkları için e, tekrar yaparken genel tekrar videolarını izleyin. Güncele nasıl çalıştığınız diyen bazı arkadaşlar var. Ben güncel için herhangi bir kaynak almadım. Instagram'da güncel bilgiler paylaşan bazı profiller var. Bu profilleri takip edin. Bunlar aylık e, güncel bilgilerin olduğu P D F'ler yayınlıyorlar. Bu P D F'leri indirin, ara sıra okuyun. E, güncel biraz şans. Genel kültür ilk sınav için denemelerden bahsedecek olursak bence sınava iki ay kala denemelerin sıklığının artması lazım. Dershaneye gidenler her ay bir denemeye giriyorlar. De, e, sınav yaklaştıkça bu denemelerin sayısı artıyor. Son iki ayda e, evde çalışanların haftada en az iki deneme yapması lazım. Son bir ayda ise artık her gün deneme çözmemiz gerekiyor. E, benim denemelerim büyük ihtimalle hepsini vermişim. Şu an hangisini çözdüğümü de hatırlamıyorum. Fakat e, şu deneme bende kalmış. Bu denemeden ben çok fayda gördüm diyebilirim. E, bu benim hocamın çıkardığı bir denemeye benziyor. Kim çıkardı bunu ya? Ha, evet, benim hocam. Benim hocamın denemesi. Fakat içinde farklı yayın evlerinden de denemeler var. altı deneme var. Bunun eğitim olan denemesi de var. E, burada farklı yayın evinden altı tane deneme var. Bu çok faydalı bir deneme. Bunu almanızı öneririm. Ben bir de şöyle bir şey yapıyordum. Dershaneye gitmesem bile dershanelerin yapmış olduğu denemelere para vererek giriyordum. Bu sizin evde çözdüğünüz denemelerle eşdeğer olmuyor. Hem insanlar arasındaki yerinizi görüyorsunuz, hem de biraz daha sınav formatına benzediği için dershanedeki denemelere gidip girmenizi öneririm. Genel kültürle ilgili genel olarak şunu söyleyebiliriz. Türkçe'ye çok çalışmak lazım. Özellikle paragraftan ne kadar çok çözerseniz o kadar iyi. E, matematik yapmaya çalışın. Önyargılı olmayın. E, bence yapabilirsiniz. Tarih, coğrafya ve vatandaşlık ise e, biraz ezber dersler. Fakat hepsinin aslında bir mantığı var. Tarihte olaylar, kişiler arasında bağlantı kurmaya çalışın. Bu sefer e, daha akılda kalıcı olabilir. E, özellikle branş denemelerine yönelin. Yeterince branş denemesi çözerseniz tekrar yapmaya bile ihtiyaç duymayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Bu sınav için söyleyeceklerim bu kadar. Nasipse eğitim dersleri ve coğrafya alan sınavı ile alakalı da bir video paylaşmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olup bildirimleri açın. İnşallah diğer sınavlarla alakalı da e, videolar çekip atmaya çalışacağım. E, görüşmek üzere.